Görüşüyor musun abi?
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Yorulacağım.
Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şeftalimiz kurudu. Bu şöyle göstereyim, karanlık çıkıyor gerçi de. Şeftalimiz kurumuştu. Eşim de artık dallarını kesti. Şu büyük dalı kesti. Bakın üstü yapış yapış olmuş zaten. Bunu artık kökten keseceğiz.
Bu da nazara gitti.
Kurudu. Bu da nazara geldi herhalde, elma gibi.
Güzel şeftalisi vardı.
Gülü he, güzel şeftalisi vardı.
Gülü ben kestim, şuna keseceğim.
Burada gülü de budamış eşim. Onu aşağıdan yukarıdan şöyle budamış. Asmanın dalı da şöyle uzadı gitti arkadaşlar.
Bunu şey yapacağım. Şuradan ee, kabuğunu kaldıracağım, toprak koyacağım.
İncir.
Buradan kök verip kesip kovaya ekeceğim yani.
Niye kovaya ekiyorsun ki ne? Hiç kovaya ekme, dalı uzamış zaten. At hayvanın üstüne gitsin. Uzasın. Hiç boşu boşuna gel.
Bunu ayrı şey yapacağım yani. Bir de çıkacağım aşk yani.
Yok. Yok yok. Gerek yok. Öyle daha iyi. Zeytinlerimiz de oldu arkadaşlar ama daha toplamadık. Üsttekiler zaten şöyle görürseniz kararmış.
Hafta sonu.
Hafta sonu toplayacağız inşallah. Toplarken zaten videosunu çekeriz sizlere. Şöyle. Bir zeytin hani şeysin, yağmur yağınca daha iyi yağlanıyor ya, onun için şey yaptık.
Zeytinimiz güzel, hoş. Şey gösterdin mi oraları? Top, ben topladım gösterdim.
Yok, onu göstermedim.
Göster, ben topladım işte içeri.
E, onu da gösteririk.
Tek başıma yaptım.
Çayımızı demledi.
Çayı demledim. Şey.
Semaveri ben yaktım arkadaşlar. Eşim de demledi. Şey yaptı.
Sen yaptın. Hazırladın mı?
Hazırladım pardon.
Ha.
Hazırladım. O da yaktı.
İlla beni bekledin. İşim vardı.
He. O çinkoyla falan uğraştı. Çinkoyu şey yaptı. Şöyle ayarlayalım. Bir tane nar koparmış arkadaşlar. Nara da bakacağız. Ben çayı demledim. Demlenene kadar dedim. Şunlara bakayım dedim. Bunlar çinkoya çarpıp duruyordu. Çarptığı için de bir dedik nasıl olmuş bakak. Eşim dedi eğer olmuşsa toplayalım dedi. Vallahi bunu adam nasıl yapıyordu?
Tepesini kesiyordu, elma gibi diliyordu.
Şöyle he, böyle portakal gibi yapıyordu değil mi?
Hı-hı.
He, şöyle arkadaşlar.
O bak onun aslında izi var, izi. Damarlar bak, damarlar.
Hmm. O gün de gördüm gene ben. Orada şey yaptı.
Şey yapıyor mu yapraklar bak. Yaprakların izi izi bak, izi bak. Oy, yoruldum vallahi ya. Şaştım. Şikayet etmiyorum Allah'a çok şükür de.
Emrah abi de arkadaşlar dün videomda söylemiştim börek videosunda. Beş yerinde kırık varmış.
Allah yardım etsin.
Allah yardım etsin. Ailesine, annesine, babasına da kendi bakıyordu. Beraber oturuyorlardı zaten. Hanımı da burada yokmuş. Hanımı da Urfa'daymış. O da gelir zaten eşinin böyle olduğunu duyunca. Ameliyat almışlar bugün. Dua ederseniz sevinirik. Yazdık. Mazlum biriydi zaten. Yövmiyeyle çalışıyordu fırında.
Borcu varmış. Borcunu ödemek için şey yapıyormuş. Böyle arkadaşlar narımız.
Allah ekber. O eşki. Bakma. Eşki mi?
Çok abi yok bu şireli.
O, bu, o şirer o zaman. O zaman e, güneydeki şirer tatlı, kuzeydeki
O gün biri biri yazmıştı, demişti ki ne kabuğu kırmızı olan eşki olur demişti herhalde. Eğer
yok, kesinlikle işte gel, o da bizimkinde öbürü de şey, e, kırmızı.
yanlış hatırlamıyorsam ben.
Yok yavrum yok.
Bir ablamız yazmış diyor ben.
Şimdi yanlış anlama. E, şöyle sana söyleyeyim. Daha sulanmamış. Ha?
Sulanmamış değil mi? Ama tatlı bu.
Hı hı. Şimdi bu işte yine o gün söyle, söylemiştim. Bizim kivre hemen hemen on tane yakın böyle fidan getirdi o zaman. Abdullah'ın kivresi diyeyim, o valideki olan. Komşulara dağıttım. İki tane kendime bıraktım. İşte eşe dosta verdim. İki tane kendime bıraktım. Kendi elimle ektim. Yani inan ki ayarlasanız, bir şey yapsanız böyle olmaz yani. Ağacın biri tatlı, biri eşki. Resmen eşki.
Hmm. O eşkisi nar eşkisi için iyi olur arkadaşlar. O nar eşkisine güzel olur. Çünkü burada çıkartıyorlar, vuruyorlar, içini döküyorlar. Nar eşkisi yapıyor, kaynatıyorlar, kaynatıyorlar. Nasıl ben turuncu eşkisi yapıyorum mesela, sapsarı sudan simsiyah eşki çıkıyor. Nar da öyle suyunu çıkartıyorlar, depeliyorlar böyle. Senenin birinde kayınbabagil yaparken ben görmüştüm.
Hı. Aldığım bantlar. Dört paket bant boşa gitti arkadaşlar.
Onda yaptık şöyle bir koca kazan çıkarttım. Yukarıya çıktılar yemek yemeye. O anda ateş harlı yanıyordu.
<laughs>
Yanmıştı, boşa gitmişti.
Şöyle yani ağlayan ne? Su, su, su bitince
He, suyu bitince birden yanmış, tencere yapışmıştı yani.
o ona güvenmiş, o ona güvenmiş.
He, o zaman onun için ben turuncu eşkisi yaparken arkadaşlar şey yapmıyor. Başından ayrılmıyor ki ne. Zaten bir de ayrılamıyor ki ne, taşıyor. Onun için köpürüyor.
Köpürüyor, köpürüyor.
Onun için durmadan başında bekliyorum. Senenin birinde ben turuncu eşkisi he yaptım arkadaşlar.
Karıştırıyor devamlı.
Çocukların odasındaki sobanın üstüne koydum. Biri orada kaynıyordu. Biri de diğer sobanın üstünde kaynıyordu. İki kazana koydum daha çabuk pişsin diye. Rümeysa o zaman ortaokula gidiyordu işte. Dedi ki ne? Anne dedi bu neci dedi, pis pis kokuyor dedi. Kokuyor deyince kapıyı örttürdü bana. Kapıyı örtünce bir vardım ki ne çömçe içine yapışıktı. Çömçeyi zorla çıkarttı. O kadar emeğim boşa gitti.
Sakız gibi oldu.
He.
O bir şey der, topladığımız da bir şey der.
Çıkmadı çıkmadı tencereden çıkmadı. Ettim ettim.
O çekmeler.
On, on gün şurada tulumbanın altında on gün ıslı kaldı da öyle çıktı.
Ya o bir şey zaten toplayayım, topla o da bir şey der. Hadi ona da bir şey yapmıyor. Ama Onu kes, suyunu çıkar, bilmem ne.
He vallahi. Şu elimi yıkayayım da gelim yapış yapış oldu.
Suyun var mı yavrum?
Soğuk su yok.
Tamam normal şey.
Getireyim mi çeşmeden?
Sana zahmet ya. Bayram kömbesi var mıydı? Yusuf kardeşim getirdi.
Vardı.
Midem ezildi ya. Of.
Bizim kız gene yatmış.
Elleme yatsın. Onlar yata yata büyür. Allah la ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Kamera açık değil mi kamera?
Aç aç.
Ha. Allahümme salli.
Eşimin özel bardağı arkadaşlar.
Bir şey, bir şey aklımdan unuttum vallahi ya. Başa söyleyecektim unuttum.
Heh.
Bir kıssa vardı.
Bunda arkadaşlar Yusuf abi var bizim evi boyayan. O da her gelmesine böyle bir şey kutu getirir, bayram kömbesi biz seviyor diye.
Ya o gün de zavallı vantilatör getirmişti ya.
He, o gün de vantilatör.
Para, pa, <laughs> para almadığım için.
Heh. Şöyle ayarlayayım mı? Artık yavaş yavaş havalar seriniyor arkadaşlar. Eğer yazın olsaydı bu saatte burada durulmazdı. Daha içeride saat kaç? Klimayla, klimayla oturuyorduk yani o derece.
Oradan oradan güneş oradan güneş vuruyordu.
He, oradan güneş vuruyordu. Şimdi artık güneş yavaş yavaş yükseldiği için gidiyor. Eyüp abigilin evi de zaten denk geliyor. Ay gözüm yandı dumanla. Vitamin aldı mı acaba?
Hı hı.
Ne bileyim.
Ben bilirim. Pardon.
Yok sen dedin diye bıraktım. <laughs>
Ya bırak yeme bu ayakları.
He.
Oo. Bu benim bardağımdan ziyade arkadaşlar. Ee, sevdiğimiz bir abi. Reklam için değil de bizim bizim toptan, büyük bizim toptandan alışveriş yapıyordu.
O Niğde gazozu, beyaz Niğde gazozu. O öbür gazozlara göre daha şey, helal yani. Ondan aldı, birkaç şey aldı. Dedim bir şey almıyorum, yok dedim. Ya dedi bir tane bardak al dedi. O zaman Allah alem iki, iki buçuk lira mıydı? Öyle daha şeydi ha.
Bundan iki tane var arkadaşlar.
Yüksek. Ondan sonra dedim bir tane olur mu dedim. Ben dedim yani eş, yani aşkıma ne diyeceğim dedim, biliyor musun? Abo dedi, o zaman dedi al bir tane daha al dedim madem dedi. Öyle bir iki bir çift al dedim. Yani alsa kendisi aldı hediye olarak. Bir tane eşime, bir tane bana. Bu. Şunu da attım mı tamam ya.
Yeter yeter, yapma ağzını. Kapat ağzını da. Gerçi ağzını kapatırsan tüter şimdi o.
Yok tutmaz, tamam. O köz oldu zaten. O yanım yoruldum vallahi ya.
Ben semaveri boşalttım arkadaşlar. İçeride iyice yıkadım.
Bu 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 destere de yeni aldım arkadaşlar. Bu şeyli sallı sos ters yani. Hem ileri kesiyor hem geri kesiyor. Yani tavsiye ederim, iki taraflı ağız. Maşallah yani on beş santim tüyü de keser yani. Bunu yaş demeden kesiyor maşallah. Böyle böyle büküyorsun.
Ama ince ince.
Bunun özelliği böyle. Bıçak gibi. Hı.
Ben şu da keskin ama ince. Bir belli bir zamandan sonra köreliyor.
Tamam. Yo, tamam hadi. Bunu da kes, ben de bunu da keseyim hadi.
Tamam.
Yok işte. Evet Sultan, anlat.
Ne anlatayım? Anlatayım.
Havadan, sudan, karadan, denizden.
Arkadaşlar.
<laughs> Ben de ilgileniyorum size.
Yok.
Ben kalkayım o zaman.
Yok yok.
Elimi yıkayacağım, yok.
Gerçekten arkadaşlar dile getirmek istemiyorum. Ama e, bazen diyorlar, e, bazıları diyorlar ya işte dile getiriyorsun falan diye.
Biri yazmış mı? Onu mu diyeceğim?
Aslında ben dile getirmiyorum. Bazen o kadar canım sıkkın oluyor ki ne? Biri yazmış demiş ki ben seni hiç sevmedim de. Tamam sevmeyebilirsin, beni sevmek zorunda değilsin.
Beni çok sevmiş.
Ben seni hiç sevmedim demiş, kaynananla konuşmuyorum demiş. Ya kaynanamla konuşup konuşmam seni ilgilendirmez ki ne? Benim ailevi sorunum seni ilgilendirmez ki yani. Ben gitmiyorum. Eşim gidiyor arada sırada, çocuklarım gidiyor ama benden görüşmüyor, ben de ondan görüşmüyorum. Kaynanam hiçbir geliniyle konuşmuyor ki ne? İstanbul'daki gelinden konuşmuyor. Adana'daki gelinden konuşmuyor. Onları görmediniz. O Ömer kaynımı gördünüz. Onun hanımını görmediniz. O hastanede çalıştığı için onu görmediniz.
Kozan'da var bir tane. Ondan görüşmüyor. Onu da görmediniz zaten. Onun kocası burada yok. Ondan sonra benden görüşmüyor. Bir büyük gelin var yanında. Bir büyük gelinden yani o da beraber oturduğu için ondan şey yapıyor. O da beraber de değil. Odası ayrı, mutfağı ayrı zaten. Yani ben eşimle, şey kaynanamla konuşup konuşmamam kimseye ilgilendirmiyor. Herkes dört dörtlük kaynanasıyla dört dörtlük mü yaşıyor sanki? Yok. Ben yani görüşmeyene de görüşene de saygı duyuyorum ben. Benim annem de kaynana. Benim annem gelinine kızım kızım diye davranıyor. Gelini iyi olsun kötü olsun o kimseye ilgilendirmez de yani. Ben e, görüşmüyorum. Ben seni sevmedim. Seni ilgilendirmez ki ben görüşüp görüşmedim. Bugün sabah yazmış yorumu. Ee, sabah gördüm ben, hatta Hülya bacımla konuştum. O dedi ki ne, ben dedi gülüm dedi izledim videoyu dedi, o yorumu görmedim. Demek ki dedi ben izledikten sonra o bir akşam üç dört kere izliyor. Bir de sabah kalkınca izliyor. Artsın diye. Hatta Fatma Nur abla da geri sonradan sabah girmişti, yorum yazmıştı. Yani ona da söyledim dedim böyle, o da dedi ki ben görmedim dedi o yorumu dedi. Yani de demek ki benden sonra yazmış dedi. Yani arkadaşlar bilip bilmeden gerçekten yorum yazmayın. Ben dile getirmek istemiyorum. İster e, beni izlesin yani beğensin, ister beğenmesin, ister sevsin sevmesin. Beni sevenler var zaten. Beni sevenleri de ben çok iyi de biliyorum.
Ya o mevzu değil şey, lafını balla bölüyorum.
Yani ben sadece ben dün de dile getirdim. Benim videolarımı evinde internet olanlar izlerse, videolarım ilerlerse ben de inşallah Allah nasip edip de şu tavanımı yaptırırsam ben kimseden bir beklentim yok, bir şeyim yok yani. Gördünüz tavanımın halini. On...
Açı gördün mü açı?
Ha?
Yanıma bak, baktım böyle bak.
He, bayağı aydınlık.
Bayağı hani şey yani ha.
İki yer, iki üç yerden delinmiş arkadaşlar. Oradan sızıyor. Ee, orada biriktiğinden dolayı öbür tarafa da akıyor. Oradan da damlama yapıyor. Artık eşim bıçakla deldi yani. Delince su olduğu gibi aşağı leğenle aktı. Şimdi oralar işte gündüz şey yaptı, yapıştırdı onları. Yapıştırınca dur bakayım inşallah bundan sonra akmaz. Çünkü çinko çürümüş. Benim hani izlensin videomun şeyi derken ben onu kastetmek istiyorum. Yani ben vergi ödüyorum, bağkur ödüyorum. Yani ben e, biri demiş her gün her gün niye atıyorsun video demiş. Sen ilgilendirmez ki benim her gün her gün video atıp atmam. Ben Bağkur'umu, vergimi sen mi ödeyeceksin? Yok. Muhasebecimin parasını sen mi ödeyeceksin? Yok. Onun için ben evimin geçimini de sağlıyorum. Eşim bu sene işi de çıkmadı işkurdan dolayı.
Aa, o gün yine bir iş vardı. Nereydi? Ee, bak unuttum ha. Yine resmi yer. Neymiş? kırk yaş. on sekiz kırk yaş.
Ya yaş yaşı e, şey yapıyorlar, yaş sınırı koyuyorlar.
Şart koşuyor.
Mesela eşim araştırıyor on sekizden kırk yaş arası. Yani bu biraz saçmalık bence. on sekizden kırk, kırk yaşından sonrakiler ne Yapsın? Aç mı kalsınlar yani? Bir de bu var yani. Bu da böyle bir saçmalık çıkarttılar. İşkur'dan da zaten kayıt yapamadı. Hem yaşı tutmuyor hem de zaten yirmi dört aya işte çalıştın yirmi dört ay beklemen lazım diyerek yirmi dört ay. Tamam da ben yirmi dört ay çalıştıysam diğer yirmi dört ayda ben ne yapacağım? Ne yiyeceğim, ne içeceğim? Bana kim bakacak? Benim kimsem yok mesela. Benim bir garip anam var zaten. Anam kendi kendine bakamıyor. Dulluk maaşı alıyor kadıncağız. O da ancak kendine yetiyor zaten. O oğlan bir yandan. E kardeşimin mesela ayağı yanmış. Oğlancağız öyle çalışıyor ayağı yanıkken.
Ya yok şimdi şöyle, tamam ben kabulüm, razıyım.
Tamam da yani bu millet ne yiyecek ne içecek yani böyle saçmalık olur mu?
Yok yok. Yok hani yok diyorlar ya işte.
Yaş sınırı koyulacak.
Şimdi tamam ben yirmi dört ay okulda çalıştım. Hadi yirmi dört ay çalıştım.
Sütü ha.
He?
Ağzını aç da çocuğum.
Hadi yirmi dört ay çalıştım. yirmi dört ay beklemek tamam bekleyeyim, zor kolay sorun değil. Tamam da. Orman işletmeye gidiyor. Ama orman işletmeye, yani orman işletmeye gidiyor da kadro sözleşmeli gibi yani yine şey. Neymiş? on sekiz kırk yaş. Milli, Milli Spor Bakanlığı'na şey yapıyorsun. on sekiz otuz beş yaş. Bilmem devlet sularına şey yapıyorsun. on sekiz kırk yaş. Yani yaş sınırı var. Benim yaşım kırk altı. Normalde kimlikte kırk sekiz de şey. Normal yaşım kırk sekiz de bakma yani kimlikte kırk altı. Ben bu yaştan sonra ne yapayım yani? Nasıl yaşımı büyüteyim? Yaşımı bir şey yapayım yani ben de şaşırdım.
Tamam yaşını küçülttün. Yarın bir gün bu sefer de emekli olmak için zaten yaşın elli iken otuza düştüreceksin hadi.
Cam.
Bu sefer de yaş büyüttürme derdine düşeceksin emekli olmak. Ya saçma sapan vallahi. Yani kız yaş sınırı koyulmayacak. Benim bildiğim çalışmada yaş sınırı koyulmayacak. İnşaat yok, bir şey yok. İş yok, güç yok. Yani
Anlattım ya, o yanmamış. Elektrik geldi, geldi üç yüz altmış milyon. üç yüz altmış küsür milyon. En son yani klima şeyi.
klimayı hemen hemen yirmi gün oldu açmıyor. Çünkü bura çok sıcak arkadaşlar.
Ondan da.
Şu anda bile yani e, ter yok ama hafif sıcaklık var yani.
Şimdi ben bu yeleği niye giydim? Yani biraz terliyim diye yani.
O terliydi.
Deminden beri çalıştım. Terim soğumasın diye.
Arkada ağaçlar falan budadı biraz. Ondan sonra e, ondan sonra e, o şey yaparken de ben de bulaşığı falan yıkadım.
Daha işim, daha da şimdi bitmedi de bakma. Çay için.
Ocağı sildim. Ortalığı toparladım. Bir tane iğne oyası videosu çektim. Bu ya video çektim. Videoyu yüklemeyi unuttum bak. İğne oyası videosu çektim bir tane. Ondan sonra da
Demin videonu oynattım. İkinci, ikinciyi oynadım dedim.
dedi o, o öncekiydi.
Şarjım bitti.
O ondan sonra
Yo, ses sessiz sessiz.
Ondan sonra e, şey yaptım. Ne onun adı? Ortalığı toparla. İş güç işte, aman bildiğiniz. Kadınların işi ne olacak? Sabah kalk, kahvaltı yap, bulaşık yıka, çamaşır yıka, çamaşırı ser, çamaşırı katla geri yerine koy.
Koca karı çek.
Ortalığı toparla, sil süpür. Akşam oluyor. Akşama kadar o düzen çocuklar gelene kadar devam ediyor. Çocuklar geldi mi hepsi geri bitiyor. Kiminin çantası orada, kimisinin pantolu orada, kimisinin sırtı orada, kimisinin hele bilmem neyi orada. Toparla toparla dur. Bir de ev küçük oldu mu daha çok zor oluyor, dağılıyor. Bak nasıl kanadının altına aldı yavrusunu, bak hele.
Hmm, anne işte. Onun ayağı işte, ayağı benim zoruma gidiyor ya.
Hmm.
Hayat zor zor. Para kazanmak zor. Harcamak çok basit. Hayırlısı da şu göz ameliyatı olursam biraz daha şey olur. Ha mesela bir iş vardı, ben gözümden dolayı alamadım.
Vallahi arkadaşlar.
Bak kendime güvenemedim.
Akşam e, eşimle oturuyoruz beraber. Mustafa zaten yorgun argın geldiği için yattı. Öbür ikisi de öbür tarafta ders çalışıyorlardı. E, girişte. Eşim dedi çay <laughs> çayı de, demli ben demi ben koyayım da dedi. Sen de dedi suyunu koy dedi. Bardağı görmediği için hepsini sehpanın üstüne döktü. Koşa koşa gittim, bez getirdim, serdim. Yani artık göz hani katarak kapattığı için hayırlısıyla ameliyat olsaydı en azından yani bir vidayı bile sıkamıyor o derece kapatıyor.
Ya, ya şu şekil ben kendim acındım acıdım şu şekil bak döndüm mü burayı göremiyorum. Hani mesela arkamdan teke, tekerleğe gidiyorum, araba geliyor mu diye komple komple dönüm yaptı. Ters dönüyorum bak araba var mı diye. Seçemiyorum yani. Sol kapandı, tamamen kapandı. Yine çok şükür Allah'tan gelsin de. Burada yani biz kendimizi acındırmak için değil yani bir şey beklediğimiz değil. Allah razı olsun yani. Dua, dua edilse dua, başka bir şey yok yani. Ben kimseden bir şey beklemiyorum.
Bunların rengi güzelmiş ama arkadaşlar sulanmamış daha, tam sulu değil yani.
Ben bir şey sana diyeceğim de dur. Sen söyle.
Ne söyleyeyim?
O gün erken fotoğraf almıştım ya. Annesi rahmetli olmuş ya.
He, biri bizden selam istiyordu.
Ha?
Şey mi? Annesi ölmüş o mu?
Hı.
Ee, bir arkadaşımız annesi ölmüş. Annem diyor seni çok severek izliyordu diyor. Eğer diyor yaşasaydı diyor annem dedi yani demiş selamını senden selam isterdi diye.
Ee, biz unuttuk kaç videodur onu. Ee, şeyi eşim artık ekran fotoğrafı almış. Ben unuttuğum için dün börekte söyleyecektik.
Gözlüğü ver hele.
Börekte şey yapamadık. Unuttuk. Börek bitti. Ondan sonra şey yaptık.
Sonra sana söyleyeyim de şarkıda şimdi sen şey.
Unutuyor he. Unutuyor arkadaşlar. Aklımızda kalmıyor. Vallahi dün de böreğim çok güzel olmuştu.
Allahu Ekber.
Kalmadı. Sadece Rümeysa iki dilim kendine, üç dilim Abdullah'a ayırmış. Ee, bitti yani. Çorba da bitti. Börek de, çorbam da çok güzel olmuştu. Elinize artı. Hakkınızı helal edin bu arada. Vallahi çıkıp gelin. Un bol. Ispanak her yerde var. Marketlerde olsun, pazarlarda olsun. Var yani sonuçta. E, yaparık güzelce. Bir tepsi yapmak da iki üç tepsi yaparık. Fırın karşımızda zaten. Pişirdik. Aha semaverimiz de var. Çayımızı demlerik.
Aşkı.
Yerik içerik.
Aşkı.
Heh.
Okuyorum bak. Esra Esra.
Esra Esra.
Abla demiş, annem geçtiğimiz ay vefat etti. Seni severek takip ediyor işte. Annesinin adı Keziban.
Annesinin ismi Keziban. Kardeşim, buradan abla mısın, kardeş misin bilmiyorum bacım.
Ben cevap verdim zaten de.
Allah rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin.
Ben, ben cevap yazdım ben şeye.
Rabbim inşallah e, mezarını geniş eylesin.
Kabrin makamını.
E, e, Kezban teyzeme de e, Allah'tan rahmet diliyorum tekrar.
Makamı.
E, buradan da kendisine çok çok selam gönderiyorum. Yaşasaydı keşke ellerini öpmek nasip olsaydı.
Hani istemiş hani şey, ondan yani o annesi için istemiş hatta hani.
He. Anne, annem demiş yani o, ben de aslında okudum da ben cevap veremedim.
Ben cevap verdim hatta laf olmaz yani bu söylenmez. O gün de okudum yani, yazdım yorumda işte. Yani bu, bu hediyem olsun diye. Teyzem bütün geç geçmişlerimizi diye. Allah tüm geçmişlerimize rahmet etsin, makamlar cennet olsun. Kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntısını gidersin Mevlam. Hastalarımıza hayırlı şifalar versin, ölmüşlerimize rahmet etsin. Kimin gönlünden ne geçiyorsa hakkında hayırlı olan nasip etsin.
Amin.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum yani. Allah herkesin gönlüne göre versin. İyi düşünen iyi, kötü düşünen kötü. Öyle değil mi? Herkesin düşüncesi, görüşü, isteği kendine göre. Allah'ım herkesi ve tüm takipçilerimizi rahmetle muamele etsin. Rahmetini üzerine eksik etmesin.
Amin.
Aklımıza aklımıza hepsine hayırlısını versin yani.
Amin. Arka tarafta düğün var. Abdullah şey olursa akşam göndereyim de çeksin.
Arap, Arap, Arap diyor.
<laughs> Arapların düğünü var. Ben de gidebilsem aslında, ben gittim mi kenarda bekliyorum şöyle. Abdullah çekiyor geliyor. Ee, kendine de tek gönderirim de arkadaşlar. Telefonu elinden alırlar. Bir de e, ıs, bizim arka taraflar biraz şey ıssız. E, döverler veyahut da bir şey yaparlar diye ben ondan korkuyorum. Bizim Abdullah'da biraz yaramazlık var tabii ki. Onun için e, korkuyorum. Bizim Abdullah'da bir şey var arkadaşlar. Belayı mıknatıs gibi çekiyor.
Devirin onu şimdi. Zaten dün tripod'dan telefonum düştü. Abdullah beni korkutmak için ekranı çatladı ha dedi.
Gel piş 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 piş.
Korkuttu.
Piş piş piş. Ah piş piş. Piş. Bana bak. Bana bak lan.
Tavuğa fırlat tavuğa. Tavuğa fırlat hele. Hı.
Sen ye yavrum sen ye. Sen var ya.
Ye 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 canım benim.
Bak bu öbürlerini mouse çıkarmadım. Açmadım kapağını. Niye biliyor musun? Bunu sen açtın da. Bunlar rahatsız etsin diye. Oo, yok. Acıyorum vallahi ayağına acıyorum.
Ayaklarına vallahi arkadaşlar onu kırıp tekrardan şey yapmakla ben de e, canı ne götürsün ben Mustafa artık.
Götürsün veteriner bir görsün bak, göstersin bana.
Kırıp yeniden yapabilirse kırsın yeniden yapsın. Yazık ayağı öyle çot oldu onun. İlk şey olduğunda biz bilmedik arkadaşlar. Herhalde dedik e, ezdi, etini ezdi de ondan şey oldu diye. Oysa adamın ayağını kırmışlar. Ama cinsi maşallah güzel. Aman köyden gelenler nerede?
Dışarıda za. Dışarıda alırdım ben.
Onları dışarı çıkar da giderler ha.
Yok yok.
Az önce buradalardı onlar. Arkadalar mı acaba? Onlara Mustafa gözü gibi bakıyor köyden getirdiklerine. Bunun cinsi de güzel ama ayağı yazdık işte. Ayağı şey oldu. Çot oldu. O gün bu şey olmuş arkadaşlar. Eşim hamur yapmış bulambaç gibi böyle. Cücük de içine düşmüş. Eşim yıkamış ne yapmış dedi gel buna bir bak hele dedi. Baktım ee, şey artık gitmiş yani, ben dedim bu ölür dedim, geri gelmez dedim. Artık internetten veteriner numarasını bulduk hemen. Aradık. Dedim abi dedim böyle böyle dedim işte bizim dedim cücük vardı dedim böyle böyle oldu dedim. Hani getirsem dedim bir şey yapar mısınız? O dedi ki abla dedi buraya getirmeye gerek yok dedi. Ee, şekerli su yapın dedi, şekerli su verin dedi. Mustafa da vardı evde. Hemen şekerli suyu yapıverdik. Şılınga vardı. Şılıngayla hemen ağzına sıktık. Ondan sonra yok.
Yeşillik var. Neyse şu.
Ondan sonra arkadaşlar e, şey yaptık. Ne onun adı? Verdik çocuğun ağzına. Verince zaten hemen o kustu. Kusunca içindeki hamur çıktı. Belliydi zaten. İçinden hamur çıktı arkadaşlar. İkinciye bir daha verdik. Bir daha hamur çıktı. Kustu yani. Ondan sonra sar dedi. Şey veteriner sıcak yerde dursun. Ben de güneşe koydum. Güneşe koyma abla dedi. Çarpar dedi. Güneşe koymadım. Artık sardım bir şeyi. Yatak odasına koydum. Benim de işim vardı. Çarşıda bıraktım gittim. Gel dedim. Eşim sardığım şeyden çıkartmış. Biraz kendini toparlamış.
Yapışmıştı.
He?
Peçete yapışmıştı.
He. Ondan sonra şey yaptım. Ne onun adı? Annesinin yanına bıraktım. Annesinin yanına bırakınca annesi üstündeki hamurları aldı. Yani gagasıyla hamurları aldı. Ondan sonra şey yaptı. Kurudu.
Buraya çevirecek mi?
Baya. Ha?
Biri sormuş ya turpuna su akıyor mu diye.
Çek de göstereyim.
Yani normalde suyumuz da akıyor yani.
He, böyle su geliyor da berrak zaten suyu. Ama içilmiyor arkadaşlar. Çok tatlı. Tatlı olduğu için içilmiyor.
Ya şimdi normal içilir de şireli yani ha.
He.
Çeşme suyu güzel.
He. Arkadaşlar.
O gün bir bayan biri demiş de yani.
He.
Dur bakayım hani bazen birkaç kişi öyle demiş ya suyun işte kıymetini bilin çok şey. Normalde biz buradan kullanıyoruz yani. Çeşmeden değil.
He, biz her şeyi oradan kullanıyoruz. Arkadaşlar videomuz fazla uzun olmasın.
Oy.
Bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Canlı yayın.
Canlı yayın yapacağım yapacağım da ileriki günlerde inşallah. Şu havalar bir soğusun, millet içeriye bir girsin ondan sonra.
Soba yakacağız.
He.
Fıstığımızı kavururuz.
<laughs> He, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Çayımızı demleriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun hepinizden.
Hoşça kalın.
Allah razı olsun.